Şu Kızılcık Şerbeti adlı dizi daha önce yorumlamıştım. Dindar ve muhafazakar bir ailenin, seküler bir ailenin kızıyla, yani iki gencin aşkını konu alıyor. Fakat dizide güya ne mesaj verecekler bilmiyorum ama yani ne amaca hizmet ediyor, siz varın karar verin. Hep dindar ailelerin, seküler ailenin kıyafetlerine, hayat tarzına tepki gösteren kayınvalide, işte hala, teyze, görümce falan gibi bu tip konularla diziyi yapıyorlar. Ben bu diziyi samimi bulmuyorum. Hele ki seçimlerden önce başlayan bu dizide özellikle dindar ve dini yaşayan aileler üzerinde olumsuz algı oluşturmak için senaryolaştırdığını düşünüyorum bunun. Çünkü şimdi bir sahnesinde de işte bir lokantaya gidiyorlar. Çocuk kızla karşılarında da daha böyle şık bir kadın. Hep öyle yapıyorlar. O kadın daha şık, o erkek daha şık. Dindar aileler daha sade. İşte bir iftar olacak. Etrafta, restoranda alkollü. Çocuk diyor ki dindar aile, sizi niye rahatsız etmiyor? O da diyor ki niye rahatsız etsin diyor. Ben oruçluyum diyor. Ben oruç açarken etrafta içki içilmesi. Kadın diyor ki ben değilim. İşte falan, bunun gibi bir sahne. Aslında bakın özellikle bunu yapmışlar. Çünkü şimdi oruç tutan bir insan, oruç tutanlar genellikle zaten alkolsüz mekanları tercih ediyorlar. Birincisi bu. Ama alkollü mekana da gidip oruçlu olup orucunu açanı da biliyorum. Ben bu zamana kadar alkollü bir mekanda gidip orucunu açan ve etraftakilere niye alkol içiyorsun diyenine rastlamadım. Hatta şöyle bir şeye şahit oldum. Bir turist gelmişti ve bunu anlatan bana bir arkadaşım, lokantaya götürüyorlar iş için. Adam alkol alıyor. İftara 2 saat kala, çok da lüks bir restoran, İftar menüsü var çünkü. Geliyor müdür, diyor ki efendim diyor iftara 2 saat kaldı. İftar misafirlerimiz geliyor, bu saatten sonra alkol servisini bırakıyoruz. Hatta tepki veriyorlar. Diyor ki ama diyor biz iftar menümüz var. Bu da bir prensip ama gidin İstanbul'un bütün her yerinde veya Anadolu'da da hala normal Ramazan değilmiş gibi alkolünü alan yer var. Bu ayrı bir konu. Burada bu ülkede özgürlük var. Alkol yasağı yok. Ve bu da Ramazan'da da alkol satılması gibi bir yasak yok. Hani şikayet ediyorlar ya, baskı var. Ramazan ayında bu ülkede hiçbir yerde alkol satışı yasak değil ama mesela bazı bildiğim benim tekel bayileri Ramazan'da açmıyor.
Ya da alkol satmıyor, işte onun dışında sigara, kuru yemiş falan ne varsa orada onu satıyor. Bir tanıdığımın kocası mesela içki satan bir yeri vardı, şarküteri gibi. Ramazan'da asla satmazdı alkol. Alkolün dışında da her şey satardı yani mağazadaki. Şimdi bu dizide yapılmak istenen şey, hani orada bir işte burası laik bir ülke diyor çünkü dizide senaryo var. Burası laik bir ülke. Bu laik ülkede zaten Ramazan'da içki içmek yasak değil. Alkol satmak yasak değil. Bırak sen, bazı eğlence yerleri bile açık. Gidiyorsun. Çok belirgin ünlü olanlar değil. Hatta çok ünlü eğlence yerleri özellikle Ramazan'da kapatıyorlar. Çünkü hani adam orayı işletiyor ama ben öyle bir tanıdığım var. Hani açmıyor Ramazan'da. Ya benim bir akrabam var mesela. Her gün alkol alır. 30 Ramazan içmez. Bayramda da akşam ezanını bekler. <laughs> Akşam ezanından sonra gün çıkıyor, vakit hani bitiyor diye. Öyle bir inancı var. Doğru yanlış ama adamın saygısı var gibi. Fakat Kızılcık Şerbeti adlı bu dizide özellikle dindar insanları böyle hani laikliğe karşı, laiklik gitsin falan. Şunu kimse unutmasın. Bu ülkede oruç tutanların çoğu alkolsüz bir mekan tercih eder. Ama alkollü bir mekana da gittiyse niye ben oruçluyum Ramazan etrafta alkol satılıyor diye tepki vermez. Vermiyor. Zaten ben şimdi oruçlu bir insan olarak alkollü bir yere alkollü olduğunu bilerek iftara gitsem etraftakilere tepki gösterme hakkım da yok benim bak. Anlatabiliyor muyum? Ben oruç tutuyorsam öyle bir yere gitmem. Gidersem de, gitmişsem de veya davet edilip görmüşsem de ya nezaketen kalkarım ya da oturmaya devam eder, tepki vermem. Bugün çok lüks otellerde iftar davetleri veriliyor. İftar sofrasında alkol yok ama o otelde bir sürü turist kalıyor ve siz iftarınızı açarken kapalısı açığı o lüks otelde öbür bağımsız, yani aynı ortamda değil farklı ortamda millet alkolünü de alıyor. Türkiye'de böyle bir sorun yok ama sanki bu bir sorunmuş gibi, varmış gibi işte böyle dizilerle insanın gözünün içine sokuyorlar. Ben alkollü bir yurt dışındasın mesela, oruçlusun, o otelde alkol var. Adam da akşam ezanı saati ben otelin lobisine indim. Başka iftarımı açacak yer yok. Bir kenara gidebildiğim kadar kenara gider, iftarımı orada açarım, odama çıkarım.
Anlatabiliyor muyum? Türkiye'de böyle bir şeye mecbur kalsa kuytu bir köşeye gider veya verin yemeğimi derim, giderim odamda yerim gibi. Ama işte bu dizi, Kızılcık Şerbeti adlı dizi, RTÜK buna ne zaman müdahale eder, ne gibi eder bilemiyorum. Çünkü dokunduğu zaman olay oluyor. Fakat amaç burada dindar ve muhafazakar insanların tepkili olduğunu gösterip onlar hakkında olumsuz algıyı yaymaya çalışıyor. 2 kere 2 4 dedim ya, bu ülkede Ramazan'da da alkol satışı, servisi yasak değil. Laik bir ülkeyiz çünkü. Değil. Ama oruçlu bir insan da alkollü bir mekana gitmez. İnançlara saygılı bir insan da oruçlu bir insanı alkollü bir mekana davet etmez. Bunu da unutmayın. Bak inançlara şimdi beni oruç iftara davet eden bir insan, oruçlu bir insanı iftara davet eden bir insan zaten öyle bir yere davet etmez. Bir sürü var alkolsüz mekan. Kebapçıya davet et. Çok lüks kebapçılar var. Çok tap yaşıyorsan mesela gibi. İşte bu diziler maalesef, ben hiç televizyon seyretmem. İşim olmasına rağmen herhalde en büyük karım da budur diyor. Karlarımdan birisi de budur. Ama bu dizide maalesef bunu vermeye çalışıyorlar. Her yerde alkol içiliyor ya. Aa şimdi gideyim şuraya tekel bayine. Adamın bireysel fikri ise, bireysel tercihi ise satmıyor. Ama kanunen böyle bir yasak yok. İşte ama bu algıyı dindarlar yobaz, dindarlar gerici, dindarlar şu, bu, bunu yapmaya çalışıyorlar. Ve özellikle de sahnede tepki eden sahnelerden birisi de burası laik bir ülke. Yes, okay. Ama senin topluma yansıtmak istediğin şey bu değil. Kimsenin laik ülkeye laf söylediği yok. Ama sen bu senaryoyu yazarken sanki dindar insanlar buna karşı gibi, tekrar ediyorum. Oruç tutan insanı alkollü bir mekana iftara davet etmeyin. Edildiniz. Oruçlu insan bana soruyorlar. Ben nasıl bir mekan? Alkol var mı? Mesela var. Ya canım ya basit bir yere gidelim. Şimdi ben oruçluyken yanımdakilerin işte alkol alması beni rahatsız eder. Teşekkür. Aa öyle mi? Pardon özür dilerim diyeni de biliyorum. Biliyorum. Giderim. Ben de bunu tercih olarak karşınızdakine söyleyin. Bakın bu lokantaya gidiyoruz. Alkol var deyin. Veya şu işte atıyorum bilmem ne otele gidiyoruz. Ha, o otelin bir bağımsız bir köşesini biliyorsan okey.
Ama bu değil. Dikkat edin, çocuklarınıza da kendiniz de bunu seyretmeyin. Zaten çok dindar, hani aşırı böyle, hani Ermenilerde de var, şeyde de var, Müslümanlarda da çok aşırı dindar insanlar hiçbir lokantaya iftara <laughs> gitmiyorlar. Yani onlar evinde yapıyorlar ya da belli yerlerde. Ama bu işte dizide seküler ve dindar insanları karşı karşıya koyup ama dindar insanlar üzerinde negatif bir algıyı oluşturacak senaryoları yazıp yazıp duruyorlar. Efendim bunları da yemeyin. Bak açık söyleyeyim. Bu algıları yemeyin. Yok öyle bir şey. Aa, şimdi çıkın gidin bir tekel bayine. Yasaktır mı yazıyor? Ramazan'da alkol satmıyoruz. Neden? Satmıyoruz. Adamın inancı böyle. Helal olsun. Tebrik ediyorum. Yani onun alkol satmasını onaylamıyorum ama en azından Ramazan'da böyle bir tepkisi var. Aynı Ramazan'da mesela alkol almayan insanlar gibi. Alan da var. Benim tanıdıklarım da var. Bağımlılık olmuş, alıyor. Bana ne? Böyle bir olay oldu. Dedim ki kandil günüydü. Bir yemek yiyorduk. İstem dışı alkol söyledi. Kandilden bir haber. Dedim ki yalnız dedim ben dedim bugün kandil. Yanlış anlama dedim. Hani ben dedim masada dedim alkol. Aa çok özür dilerim dedi. Kandil mi bugün dedi. Evet. Tamam dedi. Tamam. İptal dedi. En azından bu kadar <laughs> saygılı yani. Bu yüzden sapla samanı birbirine karıştırmayın. Böyle algılara da düşmeyin. Görüşmek üzere.